Hayırdır, ne operasyonu ya? Benim öyle bir şeyden bilgim yok.
Ha, ben yanımda hatta, ses ver. Estetik operasyonu geçirecek.
Sesiniz kesik geliyor. Şu an hiçbir şey anlaşılmıyor.
Abi.
Söyle.
Estetik olacakmış. Gene kendini yaptıracak.
Söyle. Söyle burun ameliyatı.
Ya lütfen böyle saçma.
Ama vallahi yanımda, ses ver inansın.
Buradayım ya. Doğru söylüyor. Hastayım, hastaneye yatacağım.
Estetikler ne zamandan beri hastalık grubuna girdi acaba?
E ama bir hafta yatacakmışım.
Ya sen de millet gibi kendini bozma, bozma. Estetikle senin ne işin var, ne alakan var ya? Hayret bir şeysin ya. Geçen de bir tane fenomen mi ne karın arkası estetiğe girdi. Oradan cenazesini çıkardı. Ya Allah nasıl yaratmışsa en güzeli odur o.
Biz de Biz de onu anlatamadık. Almış randevusunu almış Mücahit abi. Biz de anlatamıyoruz, sen anlat.
Söyle, beğeniyor musun onu böyle?
Ya neyin randevusunu almış bir mecbur.
Böyle daha güzel değil mi?
Hayret bir şey ya. Mevla nasıl
Tamam Mücahit abi, şimdi böyle daha güzel değil mi?
Daha konuşma, buna bir cevap ver.
Böyle daha güzel. Allah böyle yaratmış değil mi?
Tabii en güzeli odur.
Aa, güzel dedi. <laughs> Sen de beğeniyorsun.
Böyle daha güzel değil mi?
Mevla'nın yarattığı şekil sana en yakışan şekildir.
Söyle, onun estetiğe ihtiyacı var mıdır?
Sence Mücahit abi bunun için estetiğe ihtiyacı var mı?
Niye, kendisi çocuk mu bilmiyor mu? Onun bunun hevesini kaldırıyor kendisi.
Senden duymak istiyor. Senden duymak istiyormuş.
Söyle, güzel mi?
Allah Allah, benden duymak istiyormuş. Sanki benden duysa bilmem ne olacak.
Diyor ki Müce bana derse ki diyor güzelsin, ben de yaptırmam.
Tövbe yarabbi tövbe, aziz mübarek ya.
Abla gene osurma.
Güzelliği değil mi kendisinin başına bela oldu, bir türlü altından kalkamadı.
Hülya gene Abi sen ya bu gerçekten gitti parayı marayı yatırdı da sen çocuklara bakabilecek misin? Abdül'e Hira'ya bakacak kimse yok. Mekoş da telefonları açmıyor. Misafiri varmış yatılı bir hafta.
Mekoş işi düştü diye cevap vermiyor.
Hele şu saçmalıktan bir vazgeçsin.
Geçmiyor ya, para yatırdı.
Kendi kendisini rezil etmesin. Bugün estetik denilen yere neresi dokunulduysa bir iki sene bile sürmeden her tarafı sarkmaya başladı, dökülmeye başladı, rezil olmaya başladılar.
Değil mi? Fit olacağım, çubuk krakerim diye diye kendini tekrar estetiğe sokuyor.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Amin inşallah.
Kesinlikle ben öyle bir şey yani olmasını istemem. Kendi kendisine de yazık etmesin.
Evet güzel çünkü böyle çok güzel değil mi?
Sonradan
Kendini bozacak.
Sonradan yaşayacağı pişmanlıklar para etmez ha, geri getirmez insanı.
Çok haklısın Mücahit abi.
Beğeniyor musun kendisini?
Örnek olarak estetik olanların hepsini görüşen onları bir incelesin.
Geçen bunu sıra gecesinde görmüşler. Fotoğraf çekip sana atmışlar. Söyleyeyim mi sıra gecesine gitmişsin diye.
Bir de bu işin şakası yok yani.
Sıra gecesine gitmiş geçen gün eğlenmeye.
Basit dediğin bu bahsettiğim geçen haberlerde falan bundan herhalde bir ay, 1,5 ay önceydi.
Hı hı.
O da daha gencecik biriydi. Yaşlı maçlı biri de değildi.
Hülya da zaten genç, evet.
Hülya yaşlı mı?
Yani Hülya orta yaş grubunda değil mi Mücahit abi?
Ya her neyse yani. O Hülya'dan da küçüktü.
Ne orta yaş? Genç değilim, 31 yaşındayım.
Benim dediğim, benim gördüğüm Hülya'dan da küçüktü. Bütün seyircilerine o da fenomenmiş. Bana dua edin bilmem ne edin dedi. Girdi, ondan sonra da ölmüş.
Allah rahmet eylesin. Allah'ım
Rahmete layıksa Allah rahmet eder. Allah herkese rahmet etmez.
Yani sence Hülya'ya eder mi?
Allah akıl fikir vermiş. Efendim?
Sence Hülya'ya rahmet eder mi Allah?
Ay bir hediye.
Allah ben ne diyeyim? O
Ya Emir kurban verene. Emir teşekkür ederim Emir.
Değil mi? Abi ben bilmiyorum. Ben ikna edemedim. Bu diyor ki ben ameliyat olacağım.
Sağ ol aşkım.
Sen gelip bakar mısın?
Kız hediye atmıyor, Emir tek hediye atıyor ya. Emir sağ ol ablacığım, çok teşekkür ederim kurban verene.
öyle bir şeye teşebbüs etmesin, etmesin. Gerek yok.
Abla Mücahit abi izin vermiyor.
Nasıl izin vermiyormuş?
Vermiyor.
Gelsin çocuklara baksın Esra. Esra söyle gelsin çocuklara baksın.
Diyor çocuklara baksın. Çocuklar ortada kalıyor Mücahit abi.
Tamam, kendisi var ya işte, çocuklar niye ortada kalır?
Hayır, ameliyat olur.
Ameliyat olacak.
Yani bir karar verse iyi olur. Ben de nerelerinden tutacağımı bilirim en azından.
Nasıl nerelerinden tutacağını biliyorsun.
Daha 2 gün önce dediler ki yok Urfa'ya geleceğiz. Taşınacağız, ev ayarla dediler. Şimdi böyle diyorlar. Bilemedim ben de.
Söyle gelmiyor.
Vazgeçtim. Gelmiyor işte, ameliyat olacak, gelmiyor.
Söyle diyor ameliyat olup evleneceğim.
Ameliyat olup evlenecekmiş, bir tane talibi var.
Yavrum seni isteyen böyle istesin. Beğenen böyle beğensin. Senin evlenmen gibi bir şansın, bir lüksün de yok o çocuklar varken.
Oo yavrum dedi.
Bak o çocuklar boyun kadar olmuş. Sen önce onlara bir... Onları bir verelim önce.
Abla
Onların mürüvvetini görelim.
Söyle zaten ev annelik yapıyor.
O bize en, en hayırlısıdır.
Söyle sen babalık yapıyor musun?
böyle daha güzel oldu. Diyor ki ben annelik yapıyorum, sen niye babalık yapmıyorsun diyor.
Kendisi fırsat verdi de mi ben yapmadım ki? Ben mümkün olduğu kadar...
Söyle hadi para gönder.
Diyor para gönder.
Ha, buyurun işte. Buyurun buradan yakalım.
Ne maddi ne manevi bakmıyorsun. Ağzımı açtırma. Şimdi konu o değil. Konu gelsin çocuklara baksın. Esra ameliyat olacağım. Esra patates de lapa oldu bacım.
Bir şey olmaz.
20 tane.
Ay 235 tane koydum, dur. Bir dakika Mücahit abi, hedef yeniliyoruz. Konfeti koyayım.
Ne oluyor?
Hedef yeniliyoruz.
Neyse hele siz hedef medefinizi yerleyin, son kararınızı verince görüşürüz.
Yok yok.
Son kararı vermişim.
Saçmalamayı bırak. Sonradan pişman olacağın şeyleri yapma.
Ya niye pişman oldum? Güzelleşeceğim, evleneceğim. Sana ne, sana mı soracağım?
Lan ne güzelleşmesi? Kim kimi güzelleştirebilmiş?
E zaten güzelim de yani. Biraz daha güzel olayım.
Bir insanın huyu güzel olsun, aklı güzel olsun.
Benim hem huyum güzel, hem aklım güzel, hem gencim, hem fitim, biraz daha güzel olacağım, biraz daha seksi olacağım.
Mücahit abi.
Kendime evleneceğim. Sana ne? Sen çocuklarına bak.
Mücahit abi, evlenmesine rızan var mı Hülya ablanın?
Bozacaksın ki rahat edesin. Bir insanın bahtı güzel olsun.
Söyle.
Kalbi ruhu güzel olsun.
Senin gibi pezevenkin bakayım baktı güzel olur.
Düşüncesi güzel olsun.
Şimdi ban yiyeceğim, küfür edeceğim ona.
Anladım. Şimdi Mücahit abi sen geliyor musun gelmiyor musun?
Hele kendisi böyle bir saçmalıktan vazgeçsin.
Onu geçmiyor abi. Biz hepimiz seferber olduk ama o kendini parçaladı, duvardan duvara vurdu, gitti randevu aldı.
Diyor ki bunun bir espri olduğunu tahmin edebiliyorum.
Ne esprisi be?
İnan, bir bağırma. İnan bana tahmin edemezsin gerçek.
Söyle sen çocuklarına bak, onu ilgilendirmez.
Vallahi Mücahit abi kendini duvardan duvara vurdu, ağladı, sızladı, gitti randevu aldı.
Ya gözleri kör görmüyor, onu açtıracak.
Sen
Ayakları kırık yürüyemiyor, onu yaptıracak. Elleri kırık tutamıyor, onu yaptıracak. Ağlıyor yerden yere
Ay sana ne be, ne iğrençsin ya buna.
İlla ki Allah'tan bela istiyor yani.
<laughs> Bu ne boş yap.
Tamam hele kapatın şu telefonu ya Allah aşkına.
Niye bağırıyorsun ki? İyi kapattı.
Kız bunu ne ilgilendi? Bu ne boş yap?
Kıskandı.
Kıskanıyor güzel olmamı. Çekemiyor. Ben böyle güzel genç fit bir karım olsaydı bıraksaydım sonra böyle pişman olurdum köpekler gibi. Yani bir tane gönlüm olsa ben bir tanesini vermem Müco.